Kızım Pınar neredesin? Ayaklarıma kara sular indi. Gel bir yardım et.
Geldim anne geldim.
Ne yapıyorsun kız? Yeni geldin anca yanıma.
Odamı topluyordum anne.
Kız Allah canını almaya. Ben gideli kaç saat oldu? Daha yeni mi toparlıyorsun odayı?
Şey anne... E...
Sus, cevap verme bana. Kaç tane soru çözdün bakayım?
Soru mu?
Kız ben sana ne aldım? Senin haberin yok mu? Baksana çantaya.
Ne aldın anne? Çok merak ettim.
Ne almış olabilirim? Sınav öncesi.
Ee, sınav öncesi çikolata mı?
Allah iyiliğini versin. Test kitabı aldım sana, hem de en son çıkanlarından. Çok sorular var içinde. Hem de konu anlatımlı.
Ya. Of ya. Anne, tüm arkadaşlarımın rafları okuma kitaplarıyla dolu, benimkiler test kitaplarıyla.
O test kitapları daha o raflarda mı duruyor? Onlar bitecek. Yenileri gelecek o raflara.
Ay tamam anne tamam.
Hadi hadi.
Ay tamam. Ay. Arkadaşımdan da roman almıştım ama ne ara okuyacağım ki onu? Anca test anca test. Bıktım ya bıktım.
Kızım arkadaşından davetiye geldi sana. Hadi yine iyisin. Bir günlük mola.
Ne davetiyesi anne?
Ay ne bileyim, buçuk doğum günü partisi mi ne varmış? Seni ona davet ediyor. Arka bahçelerinde yapacakmış. Aman kızım istemezsen gitme. Boş ver boş ver gitme sen.
Anneciğim yok yok ben gideyim. Ayıp olmasın şimdi değil mi?
Kızım kapının sesini duymuyor musun?
Duyuyorum anne.
Ee, ben mi kalkıp açayım kapıyı? Çabuk git kapıyı aç bakayım.
Tamam anne.
Zaten dizimin en heyecanlı yerindeyim. Ay komşum hoş geldin canım arkadaşım. Seni hangi rüzgar attı buraya?
Ay malum benim kızımın yarın buçuk yaş dönümü var da birkaç bir şey yapılacaktı. Senin elin lezzetli, yardım edersin değil mi?
Ederim etmesine de bu buçuk ne oluyor?
Ya işte altı ayını doldurdu.
Kız Allah iyiliğini versin. Yaş günü dediğin yılda bir gün yapılır. Altı ayda bir, üç ayda bir doğum günüm yapılır.
Yapılır yapılır. Sen bana yardım edecek misin? Söyle bakayım.
Ay ederim etmesine de yapılacak bir kek değil mi?
İşte turtaydı, kekti, peynirli börekti, kısırdı, işte Amerikan salatasıydı.
Kız Allah iyiliğini versin. Kaç kişiyi çağırdın böyle?
E, tüm mahalleyi çağırdım.
Allah'ım tamam tamam ya anca zaten ben siz yapamazsın sen bunları. Gel gel onların hepsini yaparız. Şurada seninle bir kahve içelim. Reklam bitiyor, dizi başlayacak, hadi gel.
Ellerine sağlık canım arkadaşım. Kahveler harika olmuş.
Afiyet olsun, şifa olsun. Böyle arada gel de içelim iki kahve.
İçeriz içeriz.
Kız inanamıyorum, bunların hepsini biz mi yaptık?
Herhalde şekerim, herhalde.
Kız yoksa biz bir pastane mi açsak? Hmm, ne de tutar pastane. Ay yok yok, düşündüğümden vazgeçtim. Benim için önemli olan Pınar'ın dersleri. Sınav öncesi. Yok yok.
Ay sen de çok üstüne gidiyorsun Pınar'ın. Bırak kendi haline. Bak ben kendi kızımın hiç üzerine gidiyor muyum?
Ha, görürüz T E O K sınavı sonucunda. Üstüne gitmek mi gerekiyormuş, gitmemek mi gerekiyormuş?
Anne!
Ne oldu kızım? Ter içinde kalmışsın.
Sorma anne, neler oldu. Resmen bir kabus gördüm.
Anlat kızım bana.
Şey, şimdi ben oturuyordum masamda, soru çözüyordum.
Kız gerçek mi, rüyanda mı? Kaç doğru kaç yanlışım vardı?
Anne ya!
Kız bir de kabus dedi. Ne kabusu?
Çok kötü bir rüyaydı bir kere.
Hemen uykunda almasın. Yatıyorsun, rüyanın devamını görüyorsun. Hadi ışığı kapatıyorum ben.
Ya anne lütfen. Anne ya. Ya Ceren bu kitabı beğenmezse?
Kızım merak etme. İnan doğum günde aldığı hediyelerin içinden en faydalısı bu. Annesinin bile aklına gelmiyor ona bu tarz güzel kitaplar almak. Ben o kızı düşündüğüm için aldım.
Anne o kız çok süslü. Bari bir şapka falan alsaydık. Hadi roman olsa bir şey demeyeceğim kitabın türüne de. Bildiğim tüm dersler soru bankası. Anne telefon çalıyor.
Kızım ben müsait değilim, sen bak.
Tamam. Alo anneanne.
Canım torunum benim. Nasılsın yavrum, iyi misin?
Hiç iyi değilim anneanne. Annem beni çok sıkıyor.
Nasıl yani?
Basbayağı anca test çözdürüyor bana. Hiçbir sosyal aktiviteye katılamıyorum.
Torunum benim. Söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama dayanamayacağım. O senin annen var ya, o kadar tembeldi ki benim yüreğimi yedi, yüreğimi. İnsan ilkokul ikinci sınıfta kalır mı? Kaldı.
Ne? Gerçekten mi?
Ya daha neler neler. Ortaokulu zor bitirdi.
Ne kadar zorluyor beni.
Hiç ben onu zorlamış mıyım? Bir güne bir gün kızıp bağırmış mıyım? Ha?
Demek ki o yüzden böyle yapıyor bana.
Ben oraya gelir sorarım hesabını ona. Benim prenses torunumu nasıl da üzermiş o.
<laughs> Çok iyi olur anneanneciğim.
Sakın annene söyleme, sürpriz yapacağım. Hem de gelirken ne getireceğim sana biliyor musun?
Ne?
Annenin karnelerini.
Oley, çok mutlu oldum şimdi. Hadi anneanneciğim, en kısa zamanda bekliyorum ve öpüyorum.
Ben de seni öpüyorum güzel torunum.
Hoş geldin arkadaşım.
Ay hoş buldum, hoş buldum da kız biraz abartmamış mısınız bu bahçenin hali ne?
Kızıma her şey feda olsun. Anne duy duy.
Sen benim kıymetimi ileride anlayacaksın kızcağızım.
Ay baksana altı ayda bir doğum günü mü olurmuş? Olur olur. Bence çok da güzel oluyor. Evet ya, şu yiyeceklerin güzelliğine bakın. Ay acaba bu hediye paketlerinin içinde ne var? Siz ne aldınız? Ben kalemlik aldım. Siz ne aldınız? Ben de kalemlik aldım ama neyse en güzeli benimkidir. E ben de kalemlik aldım. Kim kalemlik aldı? Ben. Ay yok artık. <laughs> Benim kalemliğimden kimse almamıştır. Ay iyi ki yaptırmışım bu doğum günü partisini. Şu hediyelerin güzelliğine bakın. Bakmaya doyamıyorum. Şey bu da benim hediyem. Aslında ben seçmedim, annem seçti. Bana kalsa sana çok güzel bir kalemlik alırdım. Yok yok iyi etmişsin. Benim zaten kalemliğe ihtiyacım yoktu. Hadi millet toplanın, pasta kesme zamanı.
İyi ki doğdun Ceren. İyi ki doğdun Ceren.
Bu kara kara bulutlarda neyin habercisi? <laughs> Ay yağmur başladı. Hadi hadi herkes içeri. Ee, ben bu doğum günü için altı aydır uğraşıyordum. <laughs> Hediyeler, hediyeler olamaz, çıkın çıkın çıkın. Bu kekler de ıslandı ama ıslak keke bayılırım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu arada benim doğum günüm de yirmi beş Mart. Ama buçuk değil tam. <laughs> L P S Ayşe Serra'nın kanalına da göz atmayı unutmayın.